Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Xiaomi marka telefonlarda bu şekilde ekran bildirim ışığı nasıl açılır? Bu videomuzda hızlı bir şekilde bunu göstereceğim sizlere. Gördüğünüz gibi çok güzel bir görüntü var. Bunun için ilk önce ayarlara giriyoruz. Ayarlardan bildirim durum çubuğuna tıkladık ve en aşağıda bildirim efektine tıkladıktan sonra buradan istediğimizi seçiyoruz ve geri diyoruz. Tekrar göstereyim. İstediğimizi seçtik. Şimdi ekranımızı kapatalım. Tekrar deneyelim. Bu şekilde arkadaşlar siz de ekran bildirim ışığını açabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.